Hi guys, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğim ve yakında şarkı videosu. Arkadaşlar eee, şimdi eee, bir yarım saatimi falan çıkacağım. Kameraman bir şey diyecekti bana. Evet kameraman. Kamera. Burası saç videosu çıkacağım arkadaşlar. Evet şimdi hadi bay. Gidiyoruz. Hadi bay. Haydi bay. Gidince sizi görüşürüz gidince.
Parmakların dolaşıyor korkuların üzerinde, ürkekliğin üzerinde. Bana fazla yaklaşma, severim ama üzerinde. Parmakların dolaşıyor çocukluk yıllarında, öğrendiğim ilk oyun. Eğer uslu durursan en sevilen ben olurum.
Ayakları
Nereden bildin bu şarkıyı? Ne?
Ben biliyorum. Telif yiyeceğim ben.
Yemem, çekim yapamam şimdi.
Evet. Bak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar. Siz... Arkadaşlar siz yolu izlemeye devam edin. Arkadaşlar kamera düştü, sıkıntı oldu.
Allah'tan. Deli midir nedir?
Evet arkadaşlar, şimdi ulaştığımız yere geldik. Anne maskemizi unuttuk.